Bu iki ürüne bakın. Biri satış bile yapamıyor. Diğeri ise pazarı domine ediyor. Avustralya pazarında 24 bin olarak satış yapmıyor demek. Adamın A plus content'i yok. Ürünün üstünde keyword yazıyor. Hani marka çalışması, logo çalışması bile yapmamış. Ana fotoğrafı direkt Alibaba'dan almış koymuş. Dümdüz bir liste yapmış. Videosu da yok. Diğer arkadaş da Angbird diye markasının ismini koymuş. Ürünün üstüne logosunu basmış. Ana fotoğrafta paket içeriğini çok güzel belirtmiş. Diğer fotoğrafları da çok anlaşılır bir şekilde yapmış. How to use diye bir fotoğrafı var. Videosu var. Ayda 500'den fazla satıyor zaten adet olarak. Bullet point'lerinde güzel keyword'lerini de kullanmış. A plus content'ini çok beğendim. Paket içeriğinden tut işte videosuna kadar her şeyi düzgün yapmış. Yani siz de bir ürünün üstüne Alibaba'dan fotoğrafları alacağım, yollayacağım. Satışı zaten fazla bu ürünlerin diye düşünüp giriyorsunuz. Sonra batıyorsunuz. Private label zor ve büyük sermayelerle yapılabileceğini düşünüyorsunuz. Büyük sermayeniz olsa da bu kadar bilgi eksikliğiyle bu işi beceremezsiniz arkadaşlar. Bu arkadaş gibi satış yapamazsınız. Yorumları da yok mesela. Mayıs'tan beri listesi açık ama bir tane bile giveaway yapmamış. Vine programına dahil olmamış. Ondan sonra satış yapamıyorlar. Batıyorlar ve Amazon'a devam etmiyorlar. Siz de bu hatayı yapmayın.